Eğer seni yalanlarlarsa onlara de ki benim yaptıklarım benim, sizin yaptıklarınız sizindir. Tam bir demokrasi. Karışmıyor. Siz benim yaptıklarımdan uzaksınız, ben de sizin yaptıklarınızdan uzağım. Allah'a hesabını vereceğiz diyorlar. Onlardan seni dinleyecekler vardır ama hiç duymayan sağırlara, üstelik hiç akılları ermiyorsa sen mi duyuracaksın diyor Allah. Akılları da ermiyor, anlatıyorsun dinlemiyor. Ve sana bakacak olanlar vardır ama kör olanları, üstelik basiretleri de yoksa sen mi doğru yola ulaştıracaksın? Adam ölü. Canlı zannediyorsun ama ölü. Gözü var görmüyor, kulağı var işitmiyor, kalbi var e, yani e, iç dünyası, yani şuuru var ama anlamıyor, kör. Şüphesiz Allah insanlara hiçbir şeyle zulmetmez diyor Allah. Ancak insanlar kendi nefislerine zulmediyorlar. Mesela o onu düşman zannediyor, o onu düşman zannediyor. Yani bir kardeş olsalar, barışsalar, birbirine bağırlarına bassalar, karşılıklı affedicilik olsa konu bitecek.
Nerede?
İşte bunu Mehdi sağlıyor. Şüphesiz Allah insanlara hiçbir şeyle zulmetmez diyor Allah. Ancak insanlar, şeytandan Allah'a sığınırım, kendi nefislerine zulmediyorlar. Bütün dünyada karmaşa, oralarda harp, terör, anarşi, hayat pahalılığı hep insanların kendi kendine zulmetmesinden oluyor bunlar. Çünkü Mehdi geliyor, Hazreti İsa nüzul ediyor, birdenbire kesiliyor. Çünkü insanlar kendine, e, nefsine zulmetmesi ortadan kalkıyor. Savaş kalkıyor, terör kalkıyor. O onu öldürmek için hazırlık yapıyor, o onu öldürmek için hazırlık yapıyor. İnsan öldürmek için harcanan para, dünyadaki fakirleri yani yüz kere doyurur. Yüz kere. Bakın insan öldürmek için harcanan para, harcanan teknoloji, zaman israfı, malzeme, mühimmat. Yani dünyada muazzam bir sanayi adam öldürmek için çalışıyor dünyada. Binlerce fabrika adam öldürmek için silah imal ediyor.
Ülkelerde savunma harcamalarına yapılan yatırım, e, sosyal devlet anlayışına uygun e, durumlara uygulansa çok daha güzel olacak.
Maşallah.
Vatandaşların durumu, her şey ama e, savunma harcamaları her zaman her ülkede kapalı kara kutudur. Bilinmez ve e, milyonlar yani dolarlar, eurolar yani inanılmaz paralar harcanır. Oysa ki Afrika'da da işte e, insanların halini her gün görüyoruz. Hani bu bunu daha söylemeye gerek bile yok.
Ya mesela Amerika'nın savunma harcamalarını, paraya, para, ya silaha verdiği parayı ve işte emek neyse Afrika'ya yatırmış olsa Afrika'da yani inanılmaz bir zenginlik, inanılmaz bir bolluk oluşur. Binalar, hastaneler, okullar, yiyecek, içecek, yani sefalet, açlık tamamen kalkar.
Tabii.
Sırf Fransa'nın, sırf Almanya'nın bile harcamasını yani askeri harcamasını versen konu biter Afrika. Sırf Afrika'yı bitirir. Yani kökünden halleder. Bir ülkenin yani Avrupa'nın herhangi bir ülkesinin askeri harcaması bir kıtayı olduğu gibi kurtarır. Yani akıl almaz harcama yapılıyor. Her ümmetin bir Resulü vardır, bir elçisi vardır diyor Allah. Onla, yani bir Mehdisi, bir mürşidi. Onlara Resulleri geldiği zaman, tabi peygamberlere işaret ediyor ama aynı zamanda Mehdilere, mürşitlere de işaret ediyor. Onlara Resulleri geldiği zaman aralarında adaletle hüküm verilir. Demek ki Mehdi geldiğinde adaletle hüküm verilecek.
Evet.
Hadislerde bu en önemli konu olarak Mehdiyet'te en önemli konu olarak ele alınıyor. Adalet. Ve onlar zulme uğratılmazlar. Yani ne İsrail'de meydana gelen bu olaylar zulüm meydana gelecektir. Ne efendim Afganistan'da, ne Irak'ta, ne Çeçenistan'da, ne Moro'da, ne diğer yerlerde. Mesela biz Filistin'de bir olay oldu. Kardeşlerimizin bir kısmı şehit ettiler. Çok müteessir olduk değil mi? Rahatsız olduk. Müteessir derken
Tabii.
vicdanen çok rahatsız olduk. Peki e, Müslüman, mümin kardeşlerimiz bir tek İsrail'de mi şehit oluyor? Yok. Moro'da, Çad'da, Doğu Türkistan'da, Doğu Türkistan'da yüz bin kişi, elli bin kişi, yirmi bin kişi bir gecede yok oluyor.
Doğu Türkistan.
Mesela topluyorlar, halkı götürüyorlar. Çin hükümetine itiraz yok. Sen avukat tutman yani avukatını uçururlar seni zaten. Avukat bir şey yok. Hakim, savcı, on, hepsi onların kontrolünde adamlar. Mesela genç kızları toplamışlar geçen günler. Binlerce Doğu Türkistan'da genç kız. Hangi bölgeye, nereye götürdükleri, ne amaçla götürdükleri bilinmiyor. Çocuklar kayboldu. Binlerce genç kız. Hemşerim, arkadaşım diyor, nereye götürüyorsun diyorsun. Sana ne diyor adam? Cevap yok. Dilekçe yazsan savcılığa <laughs> gülerler adama yani <laughs> şimdi. Espri gibi bir şey, şaka gibi yani. Mahkemeye gideceğin hakim, e, hakim zaten adam cellat gibi yani. Hepsi aynı takım. Mesela Çeçenistan'da her gün gençler öldürülüyor. Şehit ediliyor. Öldürülüyor değil mi? Allah affetsin.